Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere sarı renk ipimle tığ işi çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. İpimin markası Himalaya arkadaşlar. Şöyle tığımın numarasını da göstereyim. 2 milimlik bir tığ kullanacağım. Evet, siz elinize yatkın daha büyük bir tığ da kullanabilirsiniz bu model için. Evet, şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen zincir çekerek başlayalım. Şöyle çok sıkı olmayacak şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Yapacağınız işin boyutuna göre zincirlerinizi çekin arkadaşlar. Ben sadece model anlatımı yaptığım için küçük bir parça üzerinden göstereceğim. O yüzden şöyle göz kararı zincirlerimi çekeceğim. Ve sonrasında model kurulumuna başlayacağım. Evet, bu kadar zincir model anlatımım için yeterli. Şimdi tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum ve burada ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Şurası bizim zeminimiz arkadaşlar. Aslında şurada bir V oluşturduk. Evet, şimdi bir zincir çekiyoruz araya. Tığıma ipimi aldım. Bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. Yan yana 5 tane ikili trabzan yapacağım. Bakın, zincir atlamıyorum. Hemen bir sonrakine batıyorum. Arada zincir de çekmiyorum. 5 tane yan yana trabzan yapıyorum burada. 4 ve 5. Evet, bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi araya tekrardan bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Bu defa bir tane atlıyorum. Bakın bunu atlıyorum. Bir sonrakine batarak ikili trabzan yapıyorum. Ve daha sonra araya iki zincir çekip tığıma ip alıp aynı noktaya tekrardan batıyorum. Burada bir V oluşturuyoruz. Zemin oluşturuyoruz arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra bir zincir, tığıma ipimi aldım. Bakın bir tane atlıyorum. İkinci zincirden batarak buraya ikili trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi tığıma ipimi aldım ve bir sonraki zincirden batarak 5 tane trabzan yapıyoruz. Bunu da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, araya bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Bir atlıyorum ikinciye. Evet, bu şekilde bir tane trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tığıma ip aldım. Aynı noktaya tekrardan battım. Bir zincir çektim. Tığıma ip aldım. Bir zincir atladım. İkinci zincirden batarak buraya tekrardan zemin oluşturdum.
Evet, kamera arkasına geçmeyeyim arkadaşlar. Kafanız karışsın istemiyorum ilk sırada. Evet, burada şimdi 5 tane trabzanımızı yaptık. Umarım zincirlerimiz yeterli gelir. 4 ve 5 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bakın bu kenar kısmı yapacağız. Tığımıza ip aldık. Bir atladık, ikinciye battık ve kapattık. Daha sonra 2 zincir çektik. Zincirlerimiz tam geldi arkadaşlar. Saymadık ama. Evet, buraya tekrardan bir V oluşturduk. Bakın bu kısım gibi tamamladık. Evet, şöyle yakından göstereyim. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim ve çeviriyorum modelimi. Tığıma ipimi aldım. Bu boşluktan batıyorum. 2 kenar zincirle birlikte ve 3 tane trabzanım oldu. Şöyle göstereyim bakın. 1, 2, 3 trabzan. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane trabzanımızı yaptıktan sonra şöyle üstten arkaya doğru, önden arkaya doğru saracağız arkadaşlar. Tığımızın üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa sardım ve şimdi şöyle tutuyorum ipimi ve bakın buradaki bütün ilmeklerin içinden çıkarıyorum. Şöyle tığımdan çıktı. Evet, bu şekilde hepsinden çıkardık. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Kurtçuk yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle arkaya çeviriyorum. Bakın burada bir V vardı. Şunun sol kanadından batıyorum ve çıkarıyorum. Bakın çıkardıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve kapattım. İkisini birlikte kapattım. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu şimdilik. Evet, şimdi zincir çekmeden tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3.'ye, yani tam ortadakine batıyorum ve burada da ikili trabzan yaptım. Daha sonra tekrardan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa sardık ve şöyle tutuyorum. Daha sonra ilmeğimi alıp hepsinin içinden geçiriyorum. Şöyle tığım küçük olduğu için çıkarırken biraz ilmek kaçırıyorum ama büyük tığla yapamıyorum arkadaşlar. Aslında siz bu modeli dediğim gibi 3 numara tığ kullanarak yapabilirsiniz. Evet, şimdi tekrardan geliyorum bakın. Şöyle şuradan batıyorum ve buradan çıkarıyorum ipimi.
Yani V yaptığım kısmın sağ kanadından battım. 4 tane zincir çektim. Bakın burada ve ikisini birlikte kapattım. Buradaki görüntümüzde bakın bu şekilde oldu. Devam ediyorum. Tığıma ip aldım şimdi. Buradaki boşluktan. Bakın burada şimdi bir boşluk oluştu. Şurada iki zincirimiz vardı. Buradan devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5'e tamamlayacağız arkadaşlar burayı. Ve 5. Evet, 5 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi tığıma ipimi alıyorum ve tekrardan, pardon, şöyle alacağız önden arkaya doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa sardık. Şöyle bakın tekrardan bu şekilde çıkaracağım. Evet, şöyle çıkardık, düzeltelim. Ve geliyoruz yine, bakın tam şuradan şöyle arkadan geçiriyorum, sağ kanadından şöyle çıkarıyorum. Ve 1, 2, 3, 4 ve ikisini birlikte kapatıyorum. Evet, yine bakalım şöyle görüntümüze. Evet, bakın şurada bir V oluşturduk. Burası yarım olacağı için orası tek kaldı. Şimdi tekrardan tığıma ip aldım ve orta kısımdan battım. Bakın 5 trabzanın tam ortasından battım ve bunu da bu şekilde kapattım. Şimdi aynı işlemleri yapıp devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Bakın şöyle ön tarafını göstereyim. Evet, bu şekilde buradaki gibi burada da tek bir tane yapmış oldum. Ve şimdi tığıma bir zincir çekiyorum öncesinde. Sonra tığıma ipimi alıyorum ve buradaki boşluktan batarak 1, 2 ve 3. trabzanımı zincir içine batarak yapıyorum. 3. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi 1, 2, 3 zincir ve çevirdik. Tekrardan 3 trabzan yapıyoruz bu kenara. 3. sıramızı yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, 3. sırada 3 tane trabzanla başladık. Şimdi zemin hazırlayacağız tekrardan arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz, tığımıza ip alıyoruz ve buradaki tek kalan trabzanın içinden batarak buraya zemin hazırlayacağız. 1, 2 zincir ve tekrardan ikili trabzan. Bakın bu şekilde bir V oluşturduk. Bir zincir ve buraya 5 tane trabzan yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir zincir geliyoruz tekrardan şu iki kurtçuk arasına batarak buraya bir tane trabzan, iki zincir araya ve tekrardan aynı noktaya ve bu şekilde yine zemin hazırladık. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekiyoruz, çeviriyoruz ve şimdi modelimizi buradan başlatacağız. O yüzden şöyle hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa sardık ve tekrardan şöyle tutup çıkarıyoruz. Bu şekilde ve yine bu V'den sağ kanadından arkadaşlar şöyle, daha doğrusu şöyle daha kolay anlaşılır belki. Şöyle çevirip bakın buradan batalım ve 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 defa da çıkardık. Tığıma ipimi aldım, batıyorum. Evet. 2, bakın bu boşluğa 5 tane trabzan yapacağım. 3, 4 ve 5. Evet, 5 tane trabzanımızı yaptıktan sonra buraya tekrardan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa sarıyoruz ve tekrardan şöyle tutup hepsinin içinden çıkaracağız. Pardon, şurayı biraz gevşeltelim. Evet, hepsinin içinden çıkardım yine. Bakın bu şekilde. Daha sonra sol kanadından batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve bu şekilde 5. ile birlikte kapatıyoruz. Evet, görüntümüz şöyle oluşmaya başladı ikinci sırada. Şimdi tekrardan burada 1, 2, 3.'ye batıyoruz ve yine sarmaya başlıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Evet, dilerseniz şimdi ben kamera arkasında burayı tamamlayayım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şöyle çevirelim, modelimiz artık belirginleşti. Bakın çok şık, çok güzel bir görüntüsü var. Model ilerledikçe daha güzel görünecek. Şimdi son kurtçuğumuzu yaptıktan sonra bir zincirimizi çektik. Tığımıza ip aldık ve son trabzanın tepesine batıyoruz. Buraya İkili trabzanımı yaptım. Şimdi en başa dönüyoruz arkadaşlar. 5 tane zincir çekelim. 5 zincir atlamıştık en başta da, bakın burada. Şimdi aynısını tekrarlıyoruz. Öncesinde şöyle bir tane trabzan yapmıştık ve oluşturmuştuk. Daha sonra araya bir zincir çekmiştik. Tığımıza ip alıp buradaki trabzanlar tepesine 5 tane trabzan yapalım. İlk sırada da zincir üzerine yapmıştık. Şimdi ilk sıraya geri döndük arkadaşlar. Bakın 4 ve 5. Evet, 5 tane trabzan yaptıktan sonra bir zincir araya ve geliyorum şu trabzan tepesine batıyorum. Araya 2 zincirimi çekip trabzan tepesine tekrardan batıyorum ve buraya zeminimi oluşturuyorum. Evet, aynı işlemi bu sırada da yapıp tamamlıyoruz arkadaşlar ve modelimiz bu şekilde ilerliyor. Daha fazla anlatmama gerek yok. Ben kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçamı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçamda bakın bu şekilde oldu. Çok şık, çok güzel bir model oldu. Farklı bir model oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.